Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kralı D G. Uzun zamandır video çekmemiştim. Neden diye soracak olursanız sıkıldım artık. Çünkü ya Bandicam'dan on dakika fazla çekemiyorum. Ben çekemiyorum, bana özel. Sonra G T A beş falan oynuyorum. Çekemiyorum. F P S oyunlar çekemiyorum. F P S modu falan aktif edemiyorum. Bir şey oluyor. Ondan işte lafı fazla uzatmadan Recep İvedik'e soru sorma başlıyor. Recep İvedik'e soru soruyorum. Bu ne ya? En tarif ederiz. Bu ne? İlk defa oynuyorum.
Bana sabun sorma ama aklını hep aklında. Hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan her şeyi yapalım.
Git anana sor diyor. Git babana sor diyor.
Ben sana olur veya olmaz. Yer veya
Ne soralım? Ne soralım ya?
hadi oğlum.
Sus lan bu. Bir dur lan. Yanlış yazdım. Saatine bakma valla. P S.
Para ver. Aklını etkileniyor.
Ya tamam yazacağım gerizekalı, bilgisayar yavaş. G T A G T A altı ne zaman? Ne zaman?
Hadi oğlum.
Çık. Yanlış yazdım. Çıkar. Beni aceleye getirtme, döverim seni. Bilgisayarın yavaşlığına bak.
Şimdi bak bu konuda inadın bırak arkadaş. Bırak inadını. Seni inat yapacak.
Bilgisayar yavaş.
Bırak her şeyi tamam.
Çocuk seni döverim.
Bırak inadını.
Ne diyor lan bu? Örnek sorularda ne var? Aa, Atatürk ismi boyunca cevap veriyor. Çok sıkıcı be. Adın ne diyelim bakalım. Adım.
Hadi oğlum.
Sus lan. Adın ne? Soru işareti koymayacağım. Ne soracağız? Söylüyor, soruyoruz biz.
Ne diyeyim?
He?
Olur mu diyeyim olmaz mı?
Gerizekalı adı ne diye soruyoruz.
Gel. Ne diyeyim?
Adın senin Recep değil mi? Tövbe. Yanlış yazıyorum ya hep.
Hadi oğlum.
Oyun Kralı D D D D G nerede? D G'nin kaç abonesi
Sıkıldım.
var? Benim kaç abonem var? Söyle bakayım. Oyun Kralı D G'nin kaç abonesi var? otuz. Hadi otuz kopya verdim.
Şu anda operatörler yok olduğundan sana net bir cevap veremem yani. Benim kafada bütün operatörler. O yüzden sen yarın sabah tekrar sadece bana ben bir cevap vereyim.
Bilgisayara bak ne kadar yavaş. Gerizekalı. İnternetten bak. Oyun YouTube'dan YouTube Oyun Kralı D G yaz. Çıkar. otuz abone. Önce sorulardan sorarım. Bakalım ne diyecek. Hmm, tartıda yanıtımız. Yanıtlayanlardan başkaları beni güzel buluyor mu?
Hadi oğlum.
İşte bilgisayar çok yavaş arkadaşlar. Başkaları beni. Hadi çok yavaş ya. Bilgisayar. Format atmamız lazım bu bilgisayarı. Başkaları benim güzel buluyor.
Sıkıldım.
Başka bir şey yaz ekleyelim. Ne ne dedim?
Hadi oğlum.
Klavyeyi buldum ve bunlar çıktı. Soralım. Z. Bilgisayara bak ne kadar yavaş. Hayatımda bu kadar yavaş bilgisayar gördüm.
Çok böyle karışık oldu yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Bilgisayar çok yavaş ya. Dur. Buradan bunları silelim. Şimdi bilgisayar o kadar yavaş ki yazı yazamıyor.
Saat yok. Gene gidemez lazım. Anladın mı?
Ne?
Yani acele etme. Böyle ılılı, ılılı ılılı ilerlemek lazım.
Sesini son ses yapacağım.
Çaktırmadan. İnce ince. Saman altına gir, yan cebine koyman diye. Anladın mı?
Anlamadım.
He bak. Neydi o YouTube kanalının adı?
Hadi oğlum.
Neyse aklıma gelmiyor. Onun sorduğunu soracağım. Ben zaman hadi evleneceğim. Git anana sor demişti ya da git babana sor. Ha git babana sor demişti o YouTube kanalında. Furkan Yaman Esri'de sordu bana. O da dedi ki git babana sor dedi.
Sıkıldım.
Bana ne diyecek? Bilgisayar acayip yavaş.
Hadi oğlum.
Soruyorum gerizekalı. Oğlum gerizekalı mısınız?
Vallahi bak. Şansını dene.
Sensin.
Tutar tutmaz. Orası ayrı ama sen şansını dene. İçinde kalacağına. Değil mi? En iyisi bu.
Da evet evet.
Bazen oturursun dersin ulan. Ulan keşke yapsaydım be.
Neyi yapsaydım?
Ulan keşke bunu yapsaydım be.
Neyi yapsaydım?
Bunlara mahal vermeyin.
Allah'tan git ananı babanı sor dedi. <laughs> Hmm.
Hadi oğlum.
Sus bir ya. Ne diyeyim? Bugün bugün kahvaltıda ne yedim? Bugün
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
bugün kahvaltıda ne yedim?
Hadi oğlum.
Sus lan. Bana hadi oğlum hadi oğlum yapma buradan bir çıkarım. Ankara'nın balını uçarsın ha. Top. Ben oyun kırı degeyim.
Sen beni neden bekledin?
Hmm, çarklar dönsün bakayım. Şu acayip yavaş bilgisayarım.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları
Aynı sormadım ki.
soruyorsun?
Bilgisayar acayip yavaş.
Üçünüze beşinize verdiğim cevabını gidin birbirinize dışarıda sorun.
Buna dislike'ler gelir.
Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi.
Abone kaybederim lan.
Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor.
Sor babam sor.
Yok he.
Hmm. Oğlum bunu sen istedin lan. Sana top diyeceğim.
Hadi oğlum.
Top musun? Top musun? Sana soruyorum. Top musun? Bana böyle emir vakiyle konuşuyorsun.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi.
Bunun neresi karışık ya? Top musun diye soruyor.
Anlamadım yani.
Evet bir evet Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Hadi oğlum.
Sen bir sus. Abone olmayı unutmayın. Dilim dönmüyor. Ee.